Çok teşekkür ederim. Ben de yarım saate kadar oradayım.
Daha selamlaşmaya fırsat bile bulamamıştık.
Göz kamaştırıcı antrenizle herkesi toptan selamladığınızı düşünmüştüm.
<laughs> İltifat konusunda kampanyanızdan daha hızlısınız.
Belki de iyi bir pazarlamacı olduğumdandır ha?
Evet, sanırım bu dokundurmayı hak ettim. Spa keyfinizi istemeden de olsa kaçırdığım için üzgünüm. Gerçekten.
Mahva. Bu içten üzüntünüzü teselli etmek için ne yapabilirim Gülfem? Mesela hakkımdaki son derece ilginç ve bir o kadar da cüretkar yargılarınızın zerre kadar umurumda olmadığını söylesem içiniz biraz olsun rahatlar mıydı?
Pek tabii. Bana çocukluğunuzu anlattığınızda bu sorunu çözebiliriz. İşte içim o zaman rahatlar.
<laughs> Ben de bu insanlar nereye bakıyor diyorum. Meğer kral ve kraliçe buraya.
Ah, ne kaba bir adam. Bana iyi eğlenceler bile dilemedi.
Gülfem adama yine ne yaptın? Adama ne yaptın Gülfem? Demek veganın vücudu karşımızda duruyor. Müthiş. Veganın boyu, posu. Tam bir Grek kraker.
Sakin ol.
Hani değişik bir enteresan konuşuyor.
<laughs> Gülümse.
Ah, işte bu tebessüm. Greco-Romen yüzüne ayrı bir hava katıyor. Seni ballı lokma tatlısı seni.
Lokma ne lan bu?
Barış'ı korkutmaya başladı.
Hı?
Yalnız o lügata bir dikkat etsek diyorum. Yani ben değil yani hani.
He.
Lokma falan olmuyor yani.
Tamam sert çocuk. Kompliman yapıyorum, panik yok.
Evet, sanırım siz eğlenmeye devam edeceksiniz. Ama benim için yeterli oldu. Geldim, gördüm, gidiyorum. Ciao.
Görüşürüz Gülfem.
Dedikoduculara mı oynuyoruz?
Anlayamadım.
Buradan birlikte çıktığımızı sanacaklar.
Magazin korkusunu Aslan Kral lakaplı bir adama hiç yakıştıramadım doğrusu.
Siz kadınlar, iş kadını bile olsanız, Gülfem Sipahi bile olsanız, magazini sadece özel hayattan ibaret sanıyorsunuz değil mi? Ama ben kendim için değil, Vega için endişeleniyorum. Adımın senin gibi çekici bir kadınla anılması beni hiç rahatsız etmez. Ama adımın Gülfem Sipahi ile anılması Vega için pek şık olmaz.
Ne oldu?
Asansörde kaldık.
Ay yok. Ay yok. Açın şu kapıyı! Açın!
Gülfem.
Açın!
Gülfem.
Ha duymuyor musunuz ya?
Gülfem, imdat zili var burada.
Ha kimse duymuyor mu? Niye hiç kimse duymuyor? Duymuyor musunuz?
Gülfem, yoksa senin klostrofobin mi var?
Hava yok. Hava yok burada, hava yok.
Sakin ol. Sadece asansörde kaldık Gülfem.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Panik atak geçiriyorsun.
Nefes alamıyorum.
Panik atak geçiriyorsun. Kese kağıdın var mı?
Fermuarımı aç.
Panik atağın varsa kese kağıdını yanında taşıman lazım.
Ölüyorum. Fermuarımı aç.
Fermuarın?
Fermuarımı aç. Ölüyorum. Fermuarımı aç. Ölüyorum.
Sakin ol. Sadece panik atak geçiriyorsun.
Çok şükür. Ay çok şükür. Fermuarımı kapa. Fermuarımı. Fermuarımı. Kral ve kraliçeden asansör kaçamağı. Ünlü modacı Gülfem Sipahi, moda dünyasında aslan kral olarak tanınan dev tekstil kralı Tibet Yalçın'la asansör kaçamağında yakalandı. Akıllara durgunluk veren kaçamak cemiyetin seçkin bir davetinde kare kare belgelendi. Ha sadece son bir yılda değil, 20 yıllık ya. 20 yıllık kariyerim boyunca hakkımda çıkan en adi, en utanmaz, en küçültücü haber bu.
Ama hayatım reklamın iyisi kötü.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz demeye kalkma sakın bana!
Yani tamam, ben de daha sade, daha zarif kareler beklerdim ama sonuçta benim işim zarardan fayda çıkarmak değil mi Gülfem?
O yüzden sen sakinleş, derin bir nefes al ve bu haberin PR değerini lütfen bana bırak.
Ne diyorsun sen be? Ne PR değeri? PR değeri umurumda bile değil. Bu sakil haber benim değerimi düşürüyor. Beni bir kadın olarak yerin dibine sokuyor. Gülfem Sipahi kim ya? Gülfem Sipahi kim? Gülfem'i eziyor bu haber.
Gülfem kim be? Gülfem kim ayol? Gülfem kimin umurunda? Bizim konumuz Gülfem Sipahi. Rica ediyorum. Ve bu her ne kadar Gülfem Sipahi'ye zarar veriyor gibi görünse de bu en az o kadar da fayda sağlayabilir. Tabii sen bu konuda benim kafamı çalıştırmama izin verirsen.
Bana bak! Eğer o kafanı kırmamı istemiyorsan derhal avukatımı ara. Ve tekzip için kollarını sıva.
<laughs> Şaka gibi ya. Sabah sabah günümü neşelendirdi.
Ay bırak Allah aşkına Gülru şu gazeteyi ya sabah sabah. Tövbe tövbe hiç utanma yok bunlarda ya hiç.
Vallahi bu kadarını ben de beklemezdim Gülfem'den.
Yani ben hiç Tibet Bey'e yakıştıramadım doğrusu. Ay Allah'tan Cihan erken çıktı. Yani haberi olmaz inşallah.
Doğru söylüyorsun, Cihan bunu kaldıramazdı.
Hayır yani Tibet Bey nasıl bakacak Münevver Hanım'ın suratına? Ay, yani asansör mü kaldı canım? Tövbe tövbe.
Bizden mi kaçıyorsun? Bizden kaçman yetmez ama. Odaya saklan bence. Kapıyı da kilitle.
Bakıyorum çok eğleniyorsun.
Ya bir tek ben değil, bütün Türkiye eğleniyor.
Haddini bil.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Neydi senin bu skandalcı başının adı? Cücük, cücürük, cücü. Ha, cücü. O cücüye de söyle. Sen bensiz de skandal yaratma konusunda gayet başarılısın. Çok iyi. Mikrop. Mikrop.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.